10. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 108 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 108, 14 ve 16. Yüzyıllar arasında Türk dünyasında yetişmiş olan bilim insanlarını ve çalışmalarını araştırarak sınıfta paylaşınız. Cevap: Molla Fenari, D. Y. 1350, Maveraünnehir, Ö. 1430, Bursa, matematik ve din alanında çalışmaları olmuştur. Fenari, döneminin en büyük alimlerindendir. Fenari'nin tefsir, fıkıh, akaid, mantık, tasavvuf ve akli ilimlere dair 100'den fazla eseri vardır. Arap dili ilimlerinde, özellikle de mani ve beyan dallarında otoritedir, Kadızade-i Rumi. Matematik ve astronomi alanında eserler vermiştir. Kadızade'nin yazdığı astronomi kitabı Osmanlı Devleti medreselerinde okutulmuştur, Akşemseddin. Tıp ve din alanında çalışmaları olmuştur, Sinan Paşa. Matematik alanında çalışma yapmıştır, Altuncuzade. Fatih dönemi hekimlerindendir. Kendi imal ettiği kalaydan sondalarla idrar tutukluluğuna çare bulmuş ve aynı şekilde mesane ve idrar yolları rahatsızlıklarını tedavi etmiştir. Ali Kuşçu. Matematik ve astronomi alanında çalışma yapmıştır. Ali Kuşçu, İstanbul'un enlem ve boylamını belirlemek için de çalışmalar yapmış ve günümüzde kabul edilen değerlere yaklaşık bir değer bulmuştur. Bilim insanlarının önemli özellikleri neler olabilir? Cevap: Meraklı ve iyi bir gözlemcidir. Kararlıdır. Akılcıdır. Şüphecidir. Çalışmalarını sonuca ulaşıncaya kadar sürdürür. Tarafsızdır. Otoriteye bağlı değildir. Gözlem ve deneylerinde uygun yöntemi belirleyebilme, elindeki yöntem ve materyali en iyi şekilde kullanabilme yeteneğine sahiptir. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa 108 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.